Soccer Star oynayacağız. Kartlar serisi devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Futbolcu kariyerimizin 106. bölümündeyiz. Evet. Hadi de al şunu. Aldı arkadaşlar, pas verdi. Evet gidiyor, mükemmel. Ve gol mü değil. Aboubakar. Ya sana. Aldım, işimiz bitti. Arkadaşlar bilmiyorum, buna bir şey oluyor ya böyle. Yavaşlıyor. Yavaşlama telefon. Lan saçlarım Luka Modric'e benzemiyorum arkadaşlar. Ben yıldızlı oyuncuyu tutuyor. Şaşırdım. 4, 3, 2, 1, 0. Hadi atla atla, geç geç geç. Hadi elden gol atalım. Xiaomi. Xiaomi. Kafa golü. 3-0. Mourinho. Arkadaşlar Guardiola, Mourinho. Mourinho Fenerbahçe'nin. Ama diğerini vermiyorum, Guardiola. Hayır. Hayır. Emeğimiz boşa gitti. Emeğimiz boşa gitti arkadaşlar. O kadar kafa golü diye bizi tebrik etti Mourinho. Mourinho'ya benzetme yaptım.
Gol! İşte bu bebeğim. Of baba Türkiye. Çek bakalım. Pası. Buna da ver pası. Şuna da ver pası. Xiaomi yap. Xiaomi. Xiaomi go. Mert baba. Mourinho. Fransa'nın kalecisi el kol yapıyor. Hemen şöyle bir şut. An. Bak. Arkadaşlar çok iyi an yaşandı. Biraz önce siz de gördünüz. Şuradan denedim. Olmadı. Arkadaşlar evet. Şöyle bir pas. Atamadığını atamayacağım. Ama onlar almasın. Gol! Arkadaşlar bu kim? Neyse. Geç. Hop pas. Oradan da şuna pas. Yap yap. Ha. Emeğin boşa gitmesin. Onu direkten. Mourinho bizi tebrik etmedi arkadaşlar. Gol tekrar. Mourinho bir tebrik falan yok mu ya? Guardiola'nın 5-0 yenmiş Türkiye Fransa'yı. Baba Piro. Hemen hemen Sivasspor vs Dortmund. Evet. Mert'in pası. Çocuğun pası. Arkadaşlar evet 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 hop. Onunu. Atma işte. Hop ona. Hop şuraya. Hop buraya. Ciddi ya, nasıl saldırıyorsun? Arkadaşlar şu reklam bir geçsin. Çok kötü saldırıyor adamlar ya. Zorlan 100.
İsterseniz bu seriyi çekmeye devam edelim. İmkansız nah golü. O girsin. İşte o gol var ya, girsin sen. Aa, patate. Tercüme değil mi lan? Patates adam. Gol. Yıldız alamadık ama olsun. 5-2 yenildik. Evet, 5-2 yenildik. Hemen 108 oynayalım. Şu kupa maçına kadar oynayacağım arkadaşlar. Sonra videoyu bir bırakacağım. 6 dakika olmuş. Hemen. Türk Ligi Sivas Rize. Of, Rize'yi yeneriz abi. Ben Rize mi dedim? Lan ne? Yıldızlı oyuncuyu atıyordum ben onu. Yıldızlı oyuncu, ben senin anını ederim. Neredesin sen, neredesin? Götünü yerim ben senin. Bir git artık, bir pas verelim. Yıldızın düşsün sonra yıldızınla biz olalım. Ünlü biz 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 olalım. Aha. Sen gol at bari be. %1 ihtimalle atıyorum ama şu reklamın anasını boş yokmuş hocam. Guardiola, Guardiola. Hocam, hocam, hocam. Hop hop baba. Baba bakacağız Adem. Arabada gaz ver. Arklar evet. Lan bir pas vermeyi bir bırakın da şut çekeyim. Etkili. Etkili. Olmadı. Etkili. Arkadaşlar çok etkili. Hadi lan. Tercümeni. Şunu geri saldır.
Bu nasıl bir dakika? Arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen sarıldı geriye. Aldı topu Mert. Mert. Şut çekti Mert Müldür, gol. Mert, Mert, Mert. Arkadaşlar 10 dakika olacak şimdi. Video emeğim boşa gidecek arkadaşlar. Şöyle mesine bir pas. Şöyle mesine alanı. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Bir daha bu futbolcu kariyerine devam etmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.